Mini aileye dördüncü bir model ekleyerek Mini algısına yeni bir boyut daha kazandırıyor. Orijinal bir crossover olan Mini Countryman, klasik Mini konseptiyle modern spor aktivite aracı arasında köprü kurarak bir geçiş sağlıyor. Mini modellerinin arasında ilk kez dört kapıya ve geniş açılan bagaja sahip olan Mini Countryman, çok yönlü kullanıma izin verecek şekilde çok daha fazla alan özgürlüğü, yükseltilmiş oturma pozisyonu ve optimize edilmiş sürüş konforu sunuyor. Countryman yine Mini'nin karakteristik özelliği olan go-kart hissini korurken, ilave bir özellik olarak opsiyonel Mini All 4 4 tekerlekten çekiş sistemini sunuyor. Kısa çıkıntılar, yüksek pencere hattı, tekerlek üstündeki güçlü duruşu, otomobilin etrafına uzanan pencere grafikleri Mini'ye özgü oranları oluşturuyor. Aynı zamanda Mini Countryman tavan çizgisi, altıgen radyatör paneli, motor kaputuna entegre edilmiş büyük ön farlar, yan sinyallerdeki çerçeveler, geniş çamurluklar ve arka lamba grubu gibi Mini'nin karakteristik simgelerini yeni bir tarzla yeniden yorumluyor. Araçta markaya özgü iç tasarım özellikleri korunarak yenilikçi tasarım ve fonksiyon özellikleri kullanılmış. Merkezi gösterge paneli ve havalandırmalar renkli halkalarla çevrelenmiş. Alışıldık merkezi konsol yerine önden arkaya doğru uzanan dünya çapında tek olan mini merkezi ray sistemi, her çeşit saklama kutusu, bardak tutucuları, harici ses aygıtları, mobil telefonlar ve diğer konfor özellikleri gibi pek çok kişisel tercihin entegrasyonu için yer açıyor. Standart olarak 4 koltukla sunulan otomobili fiyat farkı olmaksızın 3 koltuklu olarak almak da mümkün. Countryman 3 çeşit benzinli, 2 çeşit dizel motor seçenekleriyle pazardaki yerini almaya hazırlanıyor. Sunulan güç Mini 1D Countryman'deki 90 beygirden Mini Cooper S Countryman'deki 184 beygire kadar geniş bir aralıkta değişiyor. Minimalizm yakıt verimliliği kavramının bir göstergesi olarak Mini Countryman'in her modelinde standart olarak ve uygun kombinasyonlar halinde geniş bir yakıt tüketimi ve emisyon azaltma özellikleri yelpazesi mevcut. Bunlar arasında frenlemede enerji üretimi, otomatik start-stop, vites durum göstergesi ve isteğe bağlı olarak motor yardımcı birimlerinin yönetimi özellikleri bulunuyor. Ayrıca standart olarak sunulan 6 ileri vitesli manuel şanzımana alternatif olarak benzinli modellerde Steptronic özellikli 6 ileri vitesli otomatik şanzıman da mevcut.
Mini Countryman'de DSC dinamik denge kontrolü standart hale gelirken DTC dinamik çekiş kontrolü Mini Cooper S Countryman ve Mini Cooper D Countryman'lerde All-4 ve elektronik kilitli ön aks diferansiyeli ile birlikte opsiyonel veya standart olarak sunuluyor. Araçta ekstra büyük panoramik tavan, xenon özellikli adaptif farlar, ısıtmalı ön cam, 16'dan 19 inçe kadar hafif alaşımlı jantlar, tüm otomobile 10 mm alçaltabilen spor süspansiyon ve John Cooper Works performans parçaları da alınabiliyor.